Kızlar! Kolay getir lan! Getir lan!
Yanlış haber vermişler.
Alem
Yaşayı desinler. Oğlum yaşayı desinler. Ay canım oğlum. Esma'nın canım oğlum.
Anam!
Ali. Ali. Ali.
Ben neden yaşayayım ki? Neden? Neden? Söyle. Kalbim durdu kaç defa. Almadı canımı. Şifa verdin. Açtım ellerimi, dua ettim. Şükürler olsun dedim. Bu yüzden mi dua ettim size? Sen bu yüzden mi hayat verdin bu kuluna? Evlat acısı görsün diye. Yakıştı mı? Senin kudretine yakıştı mı? Bana reva gördün böyle bir laneti. Böyle bir laneti. Halim benim. Canım Halim oğlum, oğlum, oğlum. Benim Halim.
Baba. Dede.
Ağlama. Ağlama. Ağlama, ağlama.
Babam gitti dedi.
Anne. Hadi. Esma anne yapma. Tamam. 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 Kalk. Kalk. Kaldır.
Düşen helikoptere ait enkazın hala arandığı, balık adamların ise dalış için sabaha beklediği gelen haberler arasında. Televizyonunu yeni açan seyircilerimiz için hemen bir kez daha hatırlatalım. Gün içinde arıza sonucu düşen helikopteri arama kurtarma çalışmaları sürüyor. Pilot Murat Zorlu'yla Ali Acar'ın akıbetleri ise henüz belirsizliğini koruyor sayın seyirciler.
Allah kahretsin ya. Allah kahretsin.
Anne ne oldu?
Yok bir şey.
İlk gelen bilgilere göre jandarma ve arama kurtarma ekipleri bölgeye ulaşmış bulunuyor.
42-12 olay yerinde.
Beklemedeyiz.
Anlaşıldı. 10'a 6 beklemede kal.
Anlaşıldı.
Kaza bölgesine en yakın kıyı noktasındayız sevgili seyirciler. Burada görevliler canla başla mücadele ediyorlar.
Kardeşim delirtmeyin adamı. Bir saattir başkomiserinize ulaşmaya çalışıyorum. Bir saattir haber alamıyorum. Bak evet Ali Acar'ın arkadaşıyım ben. En yakın arkadaşıyım. İş arkadaşıyım. Bilgi almak istiyorum ya. Bekliyorum.
Bülent Bey, müşteri arıyor. Helikopter çekimlerini görmek istiyorlarmış.
Dalga mı geçiyor lan bunlar? Hiç mi televizyon açmamışlar? Biz burada canımızla uğraşıyoruz be. Git öyle söyle hadi.
Söyle basın mensuplarına bilip bilmeden bir daha haber yapmasınlar. Bana bak, bu adam daha ölmedi. Hala kayıp. Öldü kaldı diye tek bir haber çıkarsa hepinizi mahvederim. Bu adamın ailesi var ya.
Bilmiyorum Arzu. Öğrenince geldik işte buraya. Yok kimse hiçbir şey bilmiyor. Sen de ne olur bir şey sorma. Katlanamıyorum Arzu. Katlanamıyorum. Tamam sonra konuşalım.
Bak kardeşim biz gazeteci falan değilik. Biz ailesiyik. He bak ateş düşmüş bize. Bak perişan durumdayız. Ne demek bilgi veremeyik? Ne olacak? Yani gidenler geri mi gelecek? Bak kardeşim bak. Yetki yoksa telefona ne çıkıyorsun sen? Çık. Biz seninle mi, acımızla mı uğraşacağız, seninle mi uğraşacağız? Tamam bağla kardeşim, bağla. Ha beyefendi. Evet. He, doğrudur. Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun, tamam. Sağ olun beyefendi, sağ olun. Karaburun. Arama kurtarma ekipleri gitmiş ama oraya.
Maho arabayı hazırla gidelim.
Başüstüne hanımım.
Babam öldü mü dedi. Bir daha babam olmayacak mı dedi.
Öksüz kaldık biz seninle Memo. Biz ikimiz de seninle öksüz kaldık.
Anne? Baba! Anneyi seni bulmuşlar mı?
Baba! Buldular galiba. Şimdi kurtarma ekiplerinin olduğu yere gidiyoruz.
Fırlayın hadi yürüyün. Hadi.
Mehmetcan! Dur. Annem sen Dilnaz ablanlarla kal, tamam mı bir tane?
Hayır olmaz.
Ne demek olmaz Mehmetcan? Ne olur bu sefer beni dinle.
Hayır. Hayır ben de gideceğim. Sizle birlikte babamı bekleyeceğim. Babamı göreceğim.
Sinem.
Hadi gel tamam. Baba bekle, geliyor araba, gel. Gel yorulma, gel buraya gel.
Anlaşıldı. Emredin Serkan komutanım.
Nedir durum?
Aramalar sürüyor. Henüz bir iz yok.
Vaktimiz daralıyor. Daha enkazı bile bulamadık. Merkezde irtibata geçin. Daha çok devriye teknesi çıkarsınlar. Hızlanmamız lazım hadi.
Emredersiniz komutanım.
Akıntı ve rüzgar hızını da hesaba katarak 2 mil çapında bir alanı tarayalım.
Emredersiniz komutanım.
Kolay gelsin. Bülent.
İçim dışım zift gibi oldu kahveden. Al Bülent.
Sağ ol.
Televizyonu açsak mı? Belki bir haber görürüz.
Olmaz. Ya kötü haber alırsak?
Bülent. Bülent.
Başak?
Burada mıydınız? Ya bu saate kadar zor durdum. Kimsenin de bir şey dediği yok. Ne oluyor? Ha?
Dur, şöyle sakin ol. Gel. Otur. Bir şey olduğu yok. Ali kayıp. Ali hala kayıp. Eğer başka da bir şey olduysa ben buna inanmıyorum. Sen de inanma.
Ne yapacağız peki? Ha?
Böyle olmayacak. Sahilde arama noktası oluşturulmuş. Biz de gidelim.
Tamam. Ben de geliyorum Bülent, bekleyin.
Olmaz Yeşim.
Bülent yapma ya, ben burada kafayı yerim.
Olmaz ya, sen burada kal. En azından biri kalsın burada. Telefonlara bakarsın, insanlara bir cevap verirsin. En azından birimiz burada kalalım.
Of. Dikkat edin kendinize. Bir de sizi düşünmeyeyim.
Tamam.
Tamam. Arayın ha.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.